Hayır, ben ayrılmayalım mı diyorum. Ayrılalım zaten, konuştuk, buna karar verdik. Ama bu başka bir şey. Yani onun yüzünde şöyle şu kadarcık bile üzüntü belirtisi yok. Resmen buzdolabına döndü. Ya ta o en baştaki hali var ya, ona döndü işte. Resmen ayrılmamızı bekliyormuş ya. Resmen beni adadan kovalıyor. Hayır, insan biraz acı çeker, acı.
Gidecek misin peki? Ne yapacaksın ki Tokyo işini?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ben şu an sadece böyle sabaha kadar dans edip kafamı dağıtmak, bağırmak, çağırmak, sokağa çıkmak, gezmek, tozmak falan istiyorum. Böyle içimde atamadığım bir öfke var, anlıyor musun?
Onu kesinlikle anlıyorum, evet.
Bana bir deli lazım. Benim de delirmeme yardımcı olacak bir deli lazım bana.
Birini mi bekliyordun?
Yo. Görkem? Ne oluyor, bu araba senin mi?
Benim değil bebeğim, bizi. Tabii şu an şaşırdınız değil mi? Tam tamına 2,5 dakikanız var hazırlanmak için. 2,5 dakika sonra bu araba, bu adanın görmüş olduğu en büyük eğlenceyi yaşamak için yola çıkacak.
Bir şey diyeceğim. Bana öyle iyi gelir ki.
Var ya, seni gördüğüme ilk defa bu kadar çok sevindim.
Yemin ediyorum, yani alınabilirdim bu şakana ama o kadar keyfim yerinde, o kadar vaktim yok ki. Anlatabildim mi? Ve şu anda hayatımızdan 30 saniye çaldın. 2 dakikanız kaldı. Hadi.
Geliyoruz. Bekle. Ama bak önce otele uğramamız lazım, tamam mı?
Uğrarız bebeğim ona mu? Bu araç bu gece tüm adayı dolanacak. Haydi devam ki.
Ay İdil ya, gerçekten çok sağ ol. Yani ben tek başıma bütün bu alışverişi böyle bir haftada falan bitirirdim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs>
Ben zaten mutfakla ilgili olduğum için bir de neyi nereden alacağını bilince kolay oluyor alışveriş aslında.
Benim hiç ilgim yok yani.
<laughs>
Ya biliyor musun, ben sen geldiğinde sabah böyle dedim ki kim bilir kafasında ne planları var yani. Geldi böyle bana yanaşmaya çalışıyor falan. Kesin bir çıkarı var dedim ama öyle değilmiş. Ya da bilmiyorum, öyle mi? Hani <laughs>
Bu böyle benim üstüme yapıştı değil mi? Böyle bir leke gibi. Ama gerçekten hiçbir çıkarım falan yoktu. Kendimi yalnız hissediyordum. Sen de yalnız görünüyordun. İki yalnız bir arada oluruz diye düşündüm.
Oho mis. Oho. Hey bebeğim bebekler. Aloha.
Bunu biz yaptık. Bizim yüzümüzden oldu.
Benim hiçbir suçum yok.
Pastaneye almasaydım belki.
Yeni ikili görüyor musun? Biziciye bak sen.
Ne yapayım Görkem? Beni dinlemiyor ki. Ben ne yapayım?
Şimdi sana uyuz olacaklar benimle arkadaşlık yapıyorsun diye.
O da Melisa ile arkadaşlık yapıyor.
Ama arada bir fark var. Melisa özünde iyi biri.
Sen özünde kötü biri misin?
Bilmiyorum.
Melisa! Hadi bebeğim gidiyoruz. Gün batmadan gitmemiz lazım. Benim çatık kaşlı agresifim gel.
Bak. Herkesin programı var.
Ay hiçbir şey olmamış gibi balık tutmaya gidiyor ya.
Ne yapsın?
Şunlara bak ya. Hiçbir şey yokmuş gibi de eğlenmeye gidiyorlar.
Yazıklar olsun Görkem ya. Ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Şunlara bak ya. Sanki her şey normal.
Biz havamızı bozmayalım güzeller. Takılmıyoruz.
Aç müziğin sesini Görkem.
Aynen bebeğim.
Hadi abi biz işimize bakalım hadi.
Görüyorsun değil mi Görkem'i?
Hiç bakamıyor yüzüme. Tabii, tabii yüzü mü var ki nasıl baksın?
Bazen bırakmak lazım. Devam etmek gerekiyor.
Bunu bana sen mi söylüyorsun?
<laughs> Hayır. Kendime söylüyorum. Benimle bir yere gelir misin?
Olur.
Aa.
Ay. Ya suratlarını gördünüz mü?
Görmez miyim ayol? Bir anda mala bağladılar, gördünüz mü?
Bu bana o kadar iyi geldi ki.
Bana da bebeğim, bana da cerahatimizi attık ayol. Aloha, düşmek yok, düşmek yok. Kendine gel artık hadi. Oradan makyaj falan tazele, sen de bebeğim hadi kendinize gelin. Şu adamları unutun artık. Kendinize odaklanın hadi.
Tamam ya. Evet haklısın, doğru diyorsun.
Tabii ki doğru söylüyorum. Bu gece çok çılgın bir gece olacak kızlar. Sabahlara kadar dans akıyor. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Hayatınızı allak bullak eden bu iki salağı unutacaksınız bir an için.
Unutacağız. Unutacağız.
Allığımı sürüyorum o zaman.
Sür. Bana da oradan bir şeyler verin bakayım. İyice yaşlan.
Aa, yok artık. Sen daha çıtırsın çıtır.
Var mı? Hı. Öyle mi diyorsun? Hı? Hı. Botoksa çeyrek kala diyorsun yani. Mal Sadık mal. Sabah sabah sinir etti beni, gittim şu arabayı aldım.
Görkemciğim, insan birine sinirlenip araba mı alır?
Bize de var demek ki biraz mallık.
Görkem ya.
Sıkı tutunun. Oo! Hop, devam ki.
Bekle bizi Kırlangıç Adası.